İntegral Menkul Değerler'den merhaba. Ben araştırma uzmanı Emre Çayırlı. Piyasalara baktığımız zaman oldukça kritik bir haftaya giriyoruz. Çarşamba günü Amerika'da açıklanacak veriler piyasada sert hareketler yaşanmasına neden olabilir. Ancak çarşamba günü öğlen saatlerinde Amerika'da büyüme rakamlarını takip ediyor olacağız. Eğer geçtiğimiz çeyreğin üzerinde bir büyüme gerçekleşirse dolar tarafında yukarı yönlü hareketlerin tekrar başladığını görebiliriz. Akabinde ise çarşamba akşamı F O M C toplantısında alınan kararlar açıklanacak. Burada eğer faiz artırımına giden bir F E D görürsek veya faiz artışına yaklaşan bir F E D görürsek yine bu dolar tarafında destekleyici unsur olarak çalışabilir. Ama Haziran ayında arttırmayıp Eylül ayında arttıracakmış gibi bir izlenim verilirse, yani güvercin bir tutum olursa dolar tarafında tekrar geride yönlü hareketler izlememiz mümkün. Aynı zamanda Euro bölgesinde de bu hafta içerisinde açıklanacak enflasyon ve işsizlik oranı verilerini takip ediyor olacağız. Oldukça kritik verilerin geleceği bu hafta Euro dolar paritesinde de dalgalı bir seyir izleyebiliriz. Teknik olarak baktığımız zaman elli günlük hareketli ortalamanın geçtiği bir sıfır dokuz bölgesi Euro dolarda ilk direnç noktamızı oluşturuyor. Bu seviyenin üzerinde ise daha önceki defa test edilen bir on elli seviyesi ana direnç olarak takip edilebilir. Yunanistan gelişmelerine bağlı olarak Euro dolar paritesinde de etki artışı görebiliriz. Özellikle Yunanistan tarafında eğer yeni reform paketi Euro e, Komisyonu tarafından, Avrupa Birliği Komisyonu tarafından kabul görürse bu takdirde Euro tarafında yukarı yönlü hareketlerin yeniden başladığı izlenebilir. Teknik olarak aşağı tarafa baktığımız zaman ise burada bir sıfır beş bölgesinden başlayan yükseliş trendinin geçtiği bir sıfır yediler destek olarak izleyeceğimiz bölge. Yani teknik olarak aslında bu hafta içerisinde en yakın destek direnç bölgemiz bir sıfır dokuz ve bir sıfır yedi olarak gözüküyor. Ana direncimiz ise bir on elli seviyesinde bulunuyor. İngiltere tarafına incelediğimizde ise İngiltere'de yarın açıklanacak büyüme rakamları bekleniyor. Burada geçtiğimiz çeyreğin aşağısında bir büyüme gerçekleşmesi ön planda olacaktır. E, beklentiler bu yönde. Eğer bu şekilde açıklanırsa sterlin tarafında değer kaybının başladığını görebiliriz. Geçtiğimiz hafta özellikle dolar tarafındaki değer kaybıyla sterlin dolar paritesinde yukarı yönlü hareketlerin bir elli bir seksenlere kadar uzandığını izlemiştik. Bugün içerisinde bu bölgeden tekrar satış baskısı başlamış durumda. Geri çekilmelerde bir elli elli destek olarak takip edebileceğimiz bölge. Yukarı yönlü hareketlerde ise bir elli bir seksen seviyesi ana direncimizi oluşturuyor. Üzerine çıkılmadığı müddetçe sakin bir seyir devam edebilir sterlin dolar paritesinde. yedi Mayıs'ta yapılacak seçimlerde sterlin tarafında baskı unsuru olarak geri çekilmelere neden olabilecek gibi gözüküyor. Dolar T L tarafını incelediğimizde iki yetmiş dört otuz seviyesi direnç olarak takip edebileceğimiz bölge. Şayet bu hafta içerisinde Amerika'da açıklanacak veriler olumlu gelirse yeni zirveler görebiliriz.
Geri çekilmelerde ana destek olarak iki altmış yedi seviyesini takip ediyoruz ama kısa vadeli yükseliş trendleri ilk etapta iki yetmiş bir otuz bölgesinden geçiyor. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılması durumunda ise iki yetmiş seviyesi bir sonraki destek olarak takip edilebilir. Altın tarafına baktığımızda altında da yine Amerika'dan gelecek haberler etki yaratacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde bugün için bin yüz doksan bir seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Ana direnç olarak ise bin iki yüz seviyesini takip ediyor olacağız. Genel olarak bakarsak düşüş trendleri hakim altın tarafında. Bundan dolayı yukarı yönlü hareketlerde satış pozisyonları tekrar ağırlık kazanabilir. Özellikle Amerika'da şahin bir tutum olduğu gözükür. Amerikan verilerine toparlanma devam ederse bu takdirde altın tarafında da aşağı yönlü hareketler daha ön planda olacaktır. Gelişmelerin devamıyla İntegral Forex'te görüşmek üzere. İyi günler.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.